Ve muhteşem bir geri dönüş. Karşılaşmanın galibi iki birlik skorla Rujj Accessories ekibi oldu. Şu an yanımızda Gökhan var. Gökhan, son dakika öpücüğü, neler söylemek istersin?
Ya neler söylüyorum. İyi maç oldu aslında. Teşekkür ederiz. Ama hani biz burada, ben size en başında da söylemiştim, çok iddialı bir takımla geri döndüğümüzü. Bunu da burada ispatladık. Bizim arkadaşlığımızı, şeyimizi kimse bozamaz. Biz iddialı bir şekilde devam edeceğiz. Sonuna kadar böyle gideceğiz. Hani iyi oynadık. İyi oldu. Ben biraz geç katıldım. Kamptan döndüm daha yeni. O yüzden hani fazla faydalı olamadım takıma ama bundan sonra daha iyi şeyler bizi bekliyor.
Çok teşekkür ederiz Gökhan.
Rica ederim.
Evet Soner Hocam.
Öncelikle herkesin kandilini kutluyorum. Bugün çok zor bir maç oldu. Karşı takım iyiydi. İyiydi ama e, oğlağı çözeceğiz, çözeceğiz.
Başkan, oğlan çözeyim mi başkan?
İyiydi, bizim kadar iyi değillerdi. E, onlar da tabii e, mücadele ediyorlar. Elit takım olma yolundalar. Biz elit takımız. Bize dediler işte biz e, rakipbul'da üç sene dört sene rakipbul'dayız. Bize yok işte parayla saadet olmaz dediler. Yok işte parayla bu işler dönmez dediler. Ben çok büyük yemin ediyorum. Herkes de duysun. Bir tane topçum parayla oynamıyor. Bizde para diye bir şey yok. Önce dostluk, önce arkadaşlık. Karşı takımda rakip iyi, iyiydi. Bravo. Karşı, karşı, karşı rakip de iyiydi. Tebrik ediyorum onları da. Ama bizden iyi değillerdi. Daha iyi takımları bekliyoruz. Elit takımları bekliyoruz bizim gibi. Onlar gibi değil. Bizim gibi elit takımları bekliyoruz. Herkese iyi akşamlar.
Teşekkür ederiz başkanım. İyi akşamlar.